T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selin. Bugünkü videomuzda bakın burada kim var? Demiştik. Tombiş'ten sonra, ay Ponçik'ten sonra Tombiş.
Uuu.
Şimdi evet.
Uuu, kolunu çek ekranda.
Bunu şimdi çıkaracağız. Bakın şey, bir yıl, bunu biz alalı bir yıldan fazla oldu ve hiç çekemedik bunu.
Korkuyorum.
Bu fışkıyı hiç çekemedik. Emin olmaya hazır mısın? Evet! <laughs> Çıldırdım. Gel. Allah Allah, sana mı soracağım benim bu?
Dur sen bu tarafa geç bence pompişim.
Tamam. Bak bak bak. Kam kameradan korktu. Kamera dediğim şeyde ne kadar da kocaman Samsung kameramız var.
Evet.
Selam ver. Ah!
Tablet.
Bak bak. Selam ver onlara.
<laughs>
Çok yaklaştırma, korkuyorum bak. Tamam, dur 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 lan gel. Geldik.
Çektik mi hiçbir fikrim yok.
Çekmedim, siyah siyah. Tipe bakın, tipsiz bu, tipsiz.
<laughs> Isırmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Şey, kuşların şey tüyü, eğer kuş alacaksanız <laughs> beni de çek bak, beni de çek.
Seni çekmiyorum, kuş çekiyorum seni.
<laughs> Kuşların şey alacağım, alacaksanız kuşun tüy rengi ne kadar açıksa o kadar sağlıklı demekmiş. Yani parlaksa daha sağlıklı, daha iyidir anlamına gelir. Ve cidden
Hiç bana bakmayın, ben hiç bilmiyorum. Uzman olan o.
<laughs>
Cidden iki balık, iki kuş.
İki kuş değil, bir kuş.
İki kuş.
Bu bir kuş.
Benim.
Ha, senin.
İki balık ve iki kuşum vardı.
Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim.
Onun dışında
Eğer e, erkek alacaksanız daha çabuk şey, hareketlerinizi daha çabuk yapabiliyormuş. Onu öğrendim. Kızlar alırsanız böyle kı, dişi alırsanız e, böyle konuşma ihtimali yüzde seksen ya da yüzde yetmiş olabiliyormuş ve e, öğrenme şeyleri daha nasıl diyeyim zor oluyormuş.
kız. <laughs> Dişi dişi. Düşük.
Bunu ben hiçbir şey öğretemedim. Konuşmuyor da. Manyak çünkü.
Şu an bunun öğrendiği tek şey.
Manyak. Isırmak. Ve beni sevmek. Ve banyo yapmak.
<laughs>
Aman aman aman.
Evet, bunun banyo videosunu da çekebiliriz.
Aynen bu, bu videodan sonra belki çekeriz. Şimdi besle yukarı hafiften çek. Uç. Görüyor musunuz? Gördünüz mü?
Gördüklerini pek sanmıyorum çünkü gözümü kapat.
Arkadaşlar böyle attığımızda kuş böyle hani şöyle attım ya. Kuş böyle çıkıyor, böyle iniyor, sonra kanat çırpıyor değil mi aşkım? Tamam değil mi bebeğim?
O an üstüme geldiği için gözümü kapattığım için gördüklerini pek sanmıyorum.
Tamam, sana gelmeyecek. Şimdi düzgün çek bakın. Bakın. Gördünüz.
Evet. Yani görmeye çalıştınız.
Ve bakın şu kafesimizi çekelim. Kafesimizi de çok biz temizlemedik.
Evet, eşyalarını da tanıtalım.
Bakın arkadaşlar tam burada şey su, gaga taşı ve suyu var.
Gaga taşı.
Ee, arkadaşlar ben gaga taşı al, alın. Çünkü bazıları almayınca şuralarını kemiriyor. Benim
Nerelerini göster tabii.
şu taraflarını şöyle. Çünkü benim kuzenimin şey kuşu kemiriyor.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar şurada e, salıncağını ben yaptım.
Salıncağı var.
E, neden yaptın diye sorarsanız şey, bizim okuldan ışıklı fosforlulardan yaptım.
Bileklik. Satılan fosforlu bilekliklerden.
Onları sonra kullanmıyordum.
Şurada mama kabı var.
Kuşuma şey yaptım. Burada da böyle bir tane hep onunla oynarken sinir oldu bir boncuğu var.
Arkadaşlar ödüllü ballı mamalar da var.
Ha, ödüllü bağlı mamaları haftada bir kere veriliyormuş. Ben bilmedim. Her gün bitince verdim, bitince verdim. Bilmiyordum. Allah çok kötü ısırıyor ya. Döverim seni. Bir de tutup bakıyor. Manyak mısın lan sen?
Desin ki iki daha yakın ilişkiyle.
Nam nam.
Elimi ısırma.
Gam gam. Evet. İki metreden elini ısıracak.
Evet. Ama buradan daha yakın gözüküyor.
Neredesin? Aha. Aha. Beste şok. Beste çok kötü şu an. Aha. Bence öyle sallama. Kulağını ısırır.
Isırma.
Benim kulağımı ısırdı. Ve ben deli kulağımı deldirdim. Çok mutluyum. Da da.
İzle.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne kadar çok deldirdim. Bak bak bak. Şaka yapıyorum. Bunları bu kadar deldiremem. Çok acı. Sadece bunu deldirdim. İkinci. Ve hala acı.
Uuu.
Aman gucu çekeceğim gucu. Bal.
O ciciyi çekiyordum tam.
<laughs> Gel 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 bal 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 bal. Ah, manyak bu ya.
Uuu.
Burada mam, e, mama kapları var, yemek kapları. Ah ve ah beste beste.
Şurada yürüdü şeyler var.
<laughs> Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Ee, kuşunuza istediğiniz tatlı bir şey de olsa verebiliyormuşuz.
Söyle. Marul.
Cips. Ben cips verdim bir kere. Yani zarar, kuşlar kendilerine zarar ver, verebilecek şeyleri asla yemezlermiş. Bunu öğrendim. O yüzden her şeyi veriyorum. Mesela şekeri yemiyor. Şekeri bir kere denedim. Cips de yiyor bazı, bazılarını. Bazen yiyor, bazen yemiyor. Marulu bayılıyor.
<laughs>
Marulu çok seviyor marulu. Beste sakın şey yapma. Arkaları falan gider, saçıma takılıyor. Bak. Aa, eski düşmanım. İşte bir de bizim kuşumuz neylere savaş açtı.
Tutsana be.
Bir dakika. Tamam şu an çok...
Evet, senin sırtından zor uğraşlarla aldığımız tombişten sonra devam ediyoruz.
Evet. Evet. Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim mi? Ne diyecektim?
Işıl ışıl parlıyor.
Ne diyeceğimi unuttum.
Senin pencerenin önüne geç.
Anladım.
Geçme.
Ha.
Hatırladım ne diyeceğim.
Ay.
Ne diyeceğim bir dakika.
Dırırı. Çek beni. <laughs>
<laughs> Çok güzel çekiyor, tamam. Yakınlaştırdım. Ve arkadaşlar şey, bizim kuş kim neylere ve ne bir dakika.
Al şunu bir.
Neylere ve kimlere savaş açtı diye sorarsanız birincileri kalemler. Bakın bak nasıl savaşıyor. İkincisi çekirdek.
<laughs>
Çekirdek tabağını görünce çekirdek tabağına saldırıyor. İçindekileri seçiyor, dışarı atıyor. Sonra tabağa döküyor. Şimdi Beste'nin beste zamanı, ver bakalım. Kapattım. Şaka yapıyorum bak Beste hemen ne oldu? <laughs> Kayıttayız biliyorsun değil mi? Evet şimdi kuşumuz <laughs> Beste'ye de gitti. Bakın bakın şunun güzelliğe bakın bak. Manyak tatlı.
Bu kuşta çok kötü anılarım var benim.
Da, evet kafasını hep yapıyordu Beste'nin. <laughs> Benim sadece bir kere yaptı. <laughs> Akıllı kuşum ben. Evet. Ve arkadaşlar şimdi Beste'ye hemen kuşu veriyoruz. Ve bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş olacağız.
Kuşçayı çözdüm ben.
Hadi kuş. Ama ne yapalım artık bu kadar. Bizden bu kadar. Heh. Evet Beste, sana bırakıyoruz sunumu. Beste, bugün videomuzun sonuna geldik. Likelamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir dakika, orayı yapamadım.
Evet. Like atsın.
Likelamayı, abone olmayı, o butona basın.
Abone olmayı, yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Beste kafayı yedi bizim kuşta böyle. Cım cım.
Unut.
Ponçik bir de bay. Ay Tombis bir de sen de bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.